Gözdesi olan minigun tüfeğimize gel. Specna Arms. Evet.
Specna Arms marka, evet.
Gözdesi olan minigun modelimize gelmiş bulunmaktayız. Bunun şarjör kapasitesi 2800 tane BB almakta. Saniyede 35 tane BB'yi atabiliyor.
Bir saniyede 35 tane.
Evet. Sadece 30 otomatik modu mevcut ve safe modu mevcut. Namlular işlevsel bir şekilde çalışıyor.
Namlularını da görebilir miyim? Şöyle. 5 adet namlusu dönerek değil mi?
Evet, dönerek.
Elektrikle mi çalışıyor bu?
Elektrikle çalışıyor. İçinde bir motor var.
Mekanizma var.
Motor dişlileri çeviriyor. Dişliler de namluyu çevirerek atışı sağlıyor.
Gerçeğin benzeri bir şey yapmışlar.
Aynen öyle. İstersen çalıştırabiliriz abi.
Bunlar filmlerde falan görüyoruz ya, böyle zombi filmlerinde veyahut da şöyle vampir filmlerinde falan adam alıyor.
Evet.
Saniyede binlerce mermi atıyor ya. Demek ki onun gibi bir şey.
Onun replikasını yapmışlar.
Diğer tarafında bir görebilir miyim onu? Evet.
Bu aynı zamanda aparatları alındığı zaman araca falan da sabitlenebiliyor. Şu şekilde aparat yeri var. Buradan da ayağını alarak fonksiyonel şekilde kullanılabiliyor.
Fonksiyonel O kadar fonksiyonel. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.